Evet arkadaşlar, ligde sıradaki maçımızı Nisaloskis ile oynayacağız. Formamızı hemen değiştiriyoruz. Bir de oyun planımıza bakalım. Oyun planımızda bugün Salih'i geçenki maç performansından dolayı tekrardan oynatmayı düşünüyorum. Şimdi yedek olarak devam alabileceğim bir oyuncuyu Semih'i içeriye almak istiyorum. Bu şekilde maça başlayacağım. Tabii ki bir zorluk, herhangi bir sıkıntı yaşarsak direkt müdahalede bulunacağım. Evet arkadaşlar, başlama düdüğüne gidelim. İkinci ligdeki serüvenimize devam ediyoruz. Evet, bu ligden birinci ligle çıkmayı ve kadromuzu daha kaliteli bir hale getirmek için transfer yapabilmeyi umut ediyorum. Çok farklı bir transfer taktiği kullanacağım. Transferle bütçemizi zorlamadan şu anda yani sponsorluk anlaşmalarımızda gerçekleştirdiğimiz basamaklar var. Bunların hepsini gerçekleştirdik. Bütçemizi arttırmaya çalışıyoruz. Tabii ki transferleri de bütçemizi çok iyi kullanarak yapacağız. Bununla ilgili siz de göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi maça dönelim. Evet, rakip takım baskı yapmak istiyor. Sağ kanattan geliyorlar. Şimdi Mehmet Topal peşinde. İçeriye bir orta geldi. Volkan sektirmedi. Çok güzel bir kurtarış Volkan'dan. Şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'den şimdi Kayt'a. Kayt'tan Gönül'e. Şimdi sola atmak istedi. Salih Uçan kaptırdı. Orta sahada bir boşluk mu? Defansımız yerini aldı. Faul dedi hakem. Hızlı başlamak istiyorlar. Başlamadılar. Defans yerini aldı hızlı bir şekilde. Evet, şimdi şu pozisyonun tekrarını izlemek istiyordum ama o serbest atıştaki ayak onun nasıl gittiğini anlayamadım. Hasan Ali şimdi offside'da diye atmadık. Şimdi Salih Uçan içeriye doğru giriyor. Salih içeriye doğru girdi. Şimdi Kayt'a attı. Kayt'tan Musa'ya. Musa şimdi pasını attı Özgür'e. İçeriye bir orta gelecek. Kimse yok. Kimsenin olmadığı yere gitti top. İyi yer pozisyon alamadılar. Orada bir çalım yedik. Şimdi rakip oyuncular hızla geliyor. Serdar'ın orada geçirmemesi lazım. Müthiş bir müdahale. Gerçekten müthiş bir müdahale. Kayıt orada alabilirse çok iyi olur. Kayıt aldı. Kayıttan şimdi Musa So içeriye doğru girdi. Özgür'e geçmedi. Özgür'e geçseydi Özgür kaleciyle karşı karşıya kalabilirdi. Evet. Şimdi baskı yapmak istiyor rakip ama gerçekten baskıyı çabuk kırıyoruz.
Evet, şimdi Salih. Salih. Sert şutları var Salih'in. Kötü vurdu. Kötü vurdu Salih. Kaleyi tam karşıdan görüyordu aslında. Güzel bir gol atabilirdi. Ama olmadı. Yine Sto kafa topunda topu kaybetti. Ama baskısını sürdürüyor Sto. Yine al- alamadılar. Yo, üç kişi arasından güzel bir topuk pası geldi. Tehlike yaratabilirler mi? Hayır. Hayır, hayır. Şimdi Özgür. Özgür topu aldı. Özgür. Özgür şimdi Musa Sow'a attı. Geçmedi arkaya top. Arkaya top geçmiş olsa Musa Sow da kaleciyle karşı karşıya kalmış olacak. Ve faul yapmışız. Rakip faul kazandı. Şimdi evet, burada engelledik. Şimdi Volkan Demirel. Volkan Demirel'den Serdar'a. Serdar'dan Gökhan'a. Sağ kanattan hatamızı yapacağız ama içeriye doğru bir giriş yapmak istedi. Evet, şimdi Musa Sow orada aldı. Musa rakipten önce davran topu aldı. Şimdi Hasan Ali. Hasan Ali'den içeriye bir pas atmak istedi. Orada sert bir müdahale geldi ama hakem devam edin dedi. Şimdi Serdar. Serdar'dan Gökhan. Gökhan oyunu açtı. Şimdi offside yok. Stoğa doğru attı ama adama kaptırdı topu. Kötü bir pas attı. Kötü bir pas. Bir atak gelebilir mi dedik ama çabuk kestik topu. Şimdi offside olabilir mi? Offside, offside. Yani çok geç kaldık pasları atmakta. Offside'a kaldık. Evet, şimdi Serdar orada kafa topunu alamadı. Baskıyı kuruyoruz. Sto, Sto. Şimdi evet, top yine geçmedi ama foul çaldı hakem, anlamadım yani. Şu pozisyonu foul dedi. Yani adam kendisi takılıp düştü resmen. Bence hiçbir şey yok. Evet, bir orta geldi. Evet, biraz duran toplarla belki içeri girmek isteyecektir rakip. Şimdi Sto. Sto'dan şimdi Kayt'a doğru. Kayt o topa yetişebilecek mi? Yetişti. Kayt çok hızlı geldi oraya. Şimdi pasını da atacak. Özgür. Özgür'den Musa'ya. Musa vuramadı. Musa'dan önce defans araya girdi. Gerçekten iyi bir... Şimdi Hasan Ali pas için yer bekliyor. Musa adamın arkasına saklanarak pas istiyor. Buna da biraz nasıl atacağımızı şaşırdık yani. İşte şu pas trafiğini yapamadık. Şimdi Salih Uçan rakip de bir an önce tabii ki yapmak istiyor ama o tekrardan bir top kaptırdık ama şimdi Kayt tekrar oraya girdi. Şimdi Musa'dan Sova Musa şimdi Özgür. Özgür köşeye doğru taşıdı topu. Şimdi Hasan Ali attı. Hasan'dan Salih'e. Salih. Oradan sert bir şut geldi. Musa'nın önünde kaldı. Musa. Musa. Musa bir anda önünde buldu topu ama şimdi çok güzel Musa tekrar o sert bir müdahale geldi. Sarı kart olması lazım. Evet, sarı kartı gördü. Evet, buradan güzel bir serbest vuruş. Musa. Musa. Özgür bana bırak dedi. Özgür. Özgür. İyi bakalım nasıl değerlendirecek. Özgür. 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 Şimdi o kaleyi sıyırdı. Güzel vurdu Özgür. Görüyorsunuz. Biraz daha kavis verebilse belki çok daha büyük bir şans yaratabilirdi. İlk yarı bitmek üzere, hala bir gol bulmuş değiliz. Birazdan taktik anlayışımı ikinci yarıya çıkarken değiştireceğim. Çünkü Musa Sow'un pas alma kısmında bir sıkıntı var. Evet, şimdi uzaklaştırmak zorunda kaldılar. Havalandırdılar topu. Havalandırmalı bizim işimize yaradı. Evet, şimdi topu açmamız lazım. Kalabalıklaşamadık. Çabuk kalabalıklaşamadık kaptığımız topta. Bu da kötü oldu. Şimdi Serdar'dan Gökhan'a sağ kanada doğru pozisyon ilerleyecek. Şimdi ondan Sto attı. Sto. Sto. Orada çekmesi lazım topu. Çok çabuk geldiler yine defansa. Şimdi sol kanada diyorlar. Hasan Ali. Hasan Ali'den Sova çok güzel. Sov şimdi dışarıya doğru çıkardı. Kayıt uyanamadı. Güzel bir orta açtı içeriye doğru. Defans, defans, defans. Bir anda bocaladı. Tamam. Evet, ilk yarı bitti. Biraz sıkıntılarımız var. Evet, ikinci yarıya başka bir taktikle çıkacağım. Biraz daha dediğim gibi Musa ve Kayıt ileriye açacağım. Salih'in yerine Mehmet Topuz'u oynatacağım. Mehmet Topuz'u da biraz daha öne doğru. Burada Mehmet Topal biraz daha ileride oynasın. Evet, bu şekilde ikinci yarıya başlayalım. Oyuncu değişikliğiyle başlayacağız. Ve taktik değişikliği de beraberinde geldi. Şimdi evet, Musa Sow'la başladık ikinci yarıya. Şimdi Musa'dan Mehmet Topuz'a. Mehmet Topuz topu aldı.
Şimdi Mehmet Topuz'dan bir duvar pası geldi orada. Şimdi Özgür. Hasan Ali. Hasan Ali'den şimdi Özgür'e. Özgür'den Musa'ya. Musa. Musa attı. Dışarı vurdu Kayt. Bomboştu. Çok net bir pozisyondu. Herkes şaşkın. Offside diye durdu defans. Burada güzel bir pas attı. Görüyorsunuz. Direği yaladı top. Direği yaladı. Gol olmasını umduğumuz bir pozisyondu. Güzel de gelmiştik. Şimdi havadan bir pas attılar. Gökhan Gönül bir sürü arkadaşı varken taça attı topu. Şimdi Gökhan Gönül topun üstüne doğru çıkacak. Sto orada topu kaptı. Şimdi Mehmet Topuz'a. Mehmet Topuz. Sol istedi. Kayıtı attı. Topu kaptırdı. Şimdi orada baskı yapmamız lazım. Geçmemesi lazım oyuncunun. Ama hakem faul verdi. Şimdi evet, Musa'ya geçer mi bu top? Geçmedi ama Özgür. Özgür adam çektiğini iddia ediyor Özgür. Özgür gerçekten sinirlendi. Topa doğru gidemedi resmen. Şimdi evet, Mehmet Topuz, Mehmet Topuz gidiyor. Şimdi kayıtı atacaktı içeriye. Musa Sow offside. Ya önünde top oyuncu var. Gidiyor, gittik en köşeye attık ya. Offside olmasa gol gelebilirdi tabii ki ama işte offside. Önündeki adam daha müsaitti. Evet, Sto şimdi soldan rakip oyuncu geliyor. Biraz hızlı durduramadık. O korner, tehlike. Şimdi Mehmet Topal uzaklaştırdı. Güzel. Şimdi Kayt aldı topu. Kayt. Kayt ileriye doğru attı. Yine geçmedi. Yine geçmedi. Yine geçmedi. Şimdi baskı geliyor. Topu kaptık. Evet, güzel. Evet, Mehmet Topuz. Mehmet Topuz'dan şimdi sola doğru geldi top. Sov şimdi Özgür'e attı. Özgür. Faul yok mu? Faul yok mu ya? Resmen faullük pozisyon. Offside'e düşürün, attırmayın. Aferin, aferin. Dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. Aa, bunu yapmayın işte orada ya. Duvar pası ya. Aman Allah'ım, girmesin adam içeriye doğru. Serdar sakın. Aferin. Aferin. Topa müdahale, topa. Bir şey yok.
Hadi Özgür. Hadi. Hadi Musa içeriye doğru. Şimdi çok güzel. Mehmet Topuz. Uf, kaleci. Mehmet Topuz çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Kaleci tuttu. Şimdi paslaşarak kullanacağız. Ama gir araya ya Musa. Sto. Evet şimdi Mehmet Sto. Top attı. Mehmet Topal, Mehmet Topal Hasan Ali içeriye girmeye çalıştı. Olmadı. Topu uzaklaştırdılar. Şimdi sol kanada açtı. Mehmet Topal. Mehmet Topal'dan Özgür'e. Özgür'e bir faul var. Evet. Hakem bunu çok şükür anladı. Şimdi yine alamıyor Sto ya. Sto atılan pasları bir türlü alamıyor önüne doğru. Bak, yap baskı yap. Geçmesin, geçmesin, geçmesin. Geçmesin oradan. Hoca. Hoca adamları sıkıştırıyorlar hoca. Rakip aldı. Şimdi Özgür devreye girdi. Kayıttan şimdi Mehmet Topuz. Mehmet Topuz. Mehmet Topuz'dan şimdi Özgür. Özgür araya doğru atar. Geçmedi. Geçmedi. Topu rakip kaptı. Şimdi bir kontratak olabilir. Biraz tehlikeli bir hale alabilir. Dikkat etmek lazım. Evet güzel. Şimdi çok güzel. Hadi Sov. Hadi Sov. Biraz hızlı Sov. Yapma. Musa. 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 Yine olmadı. Gerçekten şanssızlık ya. Forvet'i üçlemem lazım. Şimdi şu Mehmet Topal'ı şundan bir değiştirelim. Mehmet Topuz'u şöyle oynatacağım. Alex'i alacağım. Alex biraz daha kaleye yakın. Sizler biraz daha dışarıda. yetmiş yedi. Biraz daha ağırlığımızı koymamız lazım. Evet, kaleci atışı geldi. Kaleci atışı şimdi Alex aldı topu. Alex biraz hızlı geldi pası. Şimdi kayıt yaptı, baskısını aldı. Kayıt yaptı, baskısını aldı Alex'e. Alex. Şimdi Sov çok yavaş. Çok yavaş Sov. Böyle olmaz. Evet, baskı gelsin. Şimdi arkaya doğru gitti top. Adama evet, rakip alacak mı? Şimdi evet. Şimdi evet, Sto'a bir faul yapıldı. Şimdi Sto, Gökhan Gönül, Gökhan'dan Alex'e. Alex'in au içeride, içeride bekliyor adam. Nereye atıyorsun? Adam içeride bekliyor. Nereye atıyorsun? Şimdi Musa Sow, Musa Sow. Baskıyı yapıyoruz ama alamadık. Bu sağda kapamadı. Tehlikeli geliyorlar. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Evet, şimdi taça attılar. Baskıyı yüksek tutuyoruz ama son dakikalar artık gol bulabileceğiz mi? Evet, Stoch yine aynı şeyi yaptı. Stoch resmen top bekliyor ve adam üç keredir aldı yani ayağından topu. Ya hakem. Uf, dakika seksen sekiz, şu anda topun bizim ayağımızda olması gerekiyor ama yani şu anda hiç öyle bir durum söz konusu değil. Özgür, Özgür'den sert bir pas. Musa Sow yavaş kaldı. Musa'nın performansı biraz düştü. Musa ama şimdi bir orada kapabilirsek diyecektik. Adam orta sahaya çok güzel açtı. Orta sahamızda tabii ki bir boşluk var şu anda. Evet, Kayıt. Kayıt'tan şimdi Stoğa. Stoch şimdi diyor. Stoch. Stoch bugün bizi bitirdi. Stoch bugün bizi bitirdi. Gerçekten bizi bitirdi. Yani şurada yap baskını artık. Al işte bir bir bitti. sıfır sıfır bitti maç. Stoch'da güzel bir pas atsa yani çok uğraştık ama maalesef ki beceremedik. Evet, bu maçın da sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar.